İyi geceler arkadaşlar. Bugün kendimi çok yorgun hissediyorum. Selamün aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün biz kahvaltıya gittik. Saat dört gibi falan eve geldik ve o saat bu saattir ben külleniyorum. Bismillah. Yeşil çay yaptım, içtim balkonda. Ay valla gerçekten biraz üşüttüm mü ne olduysa. Böyle bütün vücudum kırgın, uzandım, yattım, biraz uyudum falan öyle. Zamanımı geçirdim. Limon verdi kızım, tansiyonum yükseldi acaba, o da kendisi de yiyor limon. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. Böyle şeyler açıyorum bazen, çok rahatlattı beni. Melikül hakkul mübin. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. He? Ne? Hiçbir şey anlamıyorum. He? Miray kalk iç. Miray'ın da keyfi yok. İlaç içme, içmesi lazım, unutmuş. Miray. Eşim film izliyor. Eşim çamaşır katladı. Ben bulaşıkları yerleştirdim. Makineyi çalıştıracağım şimdi arkadaşlar. Makine... Miraycığım yarın okula gideceksin. Yarın kahvaltıya ne yapsam acaba? Yarın kahvaltıya tost yapsam, biraz sucuğum şeyim var herhalde. Ee, kaşarım. Bakayım. Tost yapayım. İşte böyle güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Dünürlerle, annemle beraber, kızım, oğlum, torunlarımla beraber hepimiz ailece kahvaltıya gittik. Eşimin doğum gününü orada kutladık. Çok güzel bir gün geçirdik. Ayrıca ben hediye aldım. Bardak hediye aldım. Bu arada oğluma almamışım. Ahmet'e, oğluma ve şeye, e, dünürümüze. Yani eşine. Hanımını aldım da şey oldum böyle. Sonradan aklıma geldi. Ya açıkçası nakitim o anda e, o kadardı. Kredi kartıyla da, yani kartla da alınmıyor. Bardak. <laughs> Haftaya yani öbür haftaya da öbür haftaya alacağım artık. Onlara. İllallahül melikül hakkul mübin. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. Bu dua, bu tesbihat şey arkadaşlar. Zenginlik, e, yani bunu çekersen günde yüz on bir tane çekersen her gün zengin oluyorsun. Bir ara ben hep çekerdim. Estağfurullah elazim. La ilahe illallahül melikul hakkul mübin.
Ee, öyle gerçekten. Neyse, bugün konuşacak sohbet e, yapay zekaya da giremedim. Sabahtan beri girilmiyor. Yani bir belli bir saati var onun, limitini açtığın zaman şey oluyor.
Kahvaltıya ne yapacaksın?
Tost, bakayım sucukla kaşar varsa tost yapayım.
Tamam.
Tamam.
Sucukları ince yap.
Tost şeyle ama tam buğday ekmekle yapayım. Herhalde normal ekmek yok. Ya da şey var, sandviç ekmeği var üç tane. Onun içerisine tost yapayım. Onu tost yapayım. Onun tostu güzel olur.
E, sucukları ince yapsın.
Vallahi yapabildiğim kadar yaparım aşkım. Ama sandviç ekmeği var. Öbür ekmekten az olabilir. Aşkım o güzel olur ya. İşte öyle arkadaşlar. Yapay zekaya da giremedim. Böyle kendime konuda bulamadım. Ee, böyle dedim hani aklıma gelen geldiği kadarıyla size ben bugün sohbet konusu ile konuşacağım yani arkadaşlar. Bugün konumuz şöyle olsun arkadaşlar. Ee, hediyeleşmek, aile içinde tanıdıklarla, akrabalarla hediyeleşmek ee, ya da günlük yaptığın işler, e, iyi şeyler, bunlar e, e, bunlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hediyeleştiğin zaman, bugün kendim de bardak hediye aldım ya, onun için. Hani bir hediye verdiğin zaman birisine mesela diyelim ki hani benim öyle bir sorunum var mı yok. Diyelim ki hani birisine kırıldın. Aranda bir sorun oldu. Küslük oldu falan. İşte hediye verdiğin zaman arada bir şey oluyor arkadaşlar. Hani böyle kalpler yumuşuyor. E, kırgınlıklar bitiyor arkadaşlar. Bir de bunu Allah rızası için yaparsan hem sevap kazanıyorsun hem de e, kırgınlıklar bitiyor. Hediyeleşmek sünnet ayrıca. Bunu daha önceki videolarımda birçok kez söyledim. Hediyeleşmenin yanında yani burada söylemem gereken şey Allah rızası için yapmak. Yaptığın her şeyi arkadaşlar. Ne yaparsan yap Allah rızası için yap. İşte birisine hediye verdin Allah rızası için. Çünkü şöyle oluyor yani, yanlış anlaşılmam herhalde. Yani birisine bir iyilik yaparsan sen karşıdakinden kötülük bulursun. Bu, bu hayatın kuralıdır. Ee, yani aman iyilik yaptı bana öyle yaptı, bana kötülük yaptı diye düşünürsen e, bir şey kazanamıyorsun işte. Onun için yaptığın şeyi Allah rızası için yaparsan bol bol sevap kazan, kazanılır. Ee, işte öyle arkadaşlar. Yani gün içerisinde ne yaparsan yap. Güne başladığın dakika Allah rızası için güne başla. Allah rızası için birisine bir bardak kahve mi veriyorsun? Allah rızası için yap. Birisine bir bardak çay mı veriyorsun? Allah rızası için yap. Evin işini mi yapıyorsun? Allah rızası için yap. İşte e, yemek mi yapıyorsun? Allah rızası için yap. Eşinle konuşuyor musun? Allah rızası için yap. Çocuğunla konuşuyor musun? Allah rızası için yap.
Yani bunu arkadaşlar düşünsen bile e, bol bol sevap gelecek. Onun için hem de o yaptığın şeyler e, daha bir mesela iş mi yapıyorsun daha kolay yapmaya başlayacaksın falan. Mesela ben yarın unutmadığım sürece ben her yaptığım şeyi Allah rızası için yapıyorum. Bazı videolarımda zaten diyorum ki niyet ettim, niyet eyledim Allah rızası için bu yemeği yapmaya ya da bugünkü işlerim ya da bundan önceki işlerimin hepsini Allah rızası için yapmaya diye niyetleniyorum arkadaşlar ve bunun bol bol sevabı. Yani durduğun yerde zaten o işi yapacaksın ya. Bir de ayrıyeten Allah rızası için dediğin için sevap kazanıyorsun arkadaşlar. Onun için çok kolay bir şey. Yapmanızı isterim arkadaşlar. Siz de bir deneyin isterseniz. Mesela size video çekiyorum. Bu çektiğim videoların hepsi Allah rızası için olsun arkadaşlar. Şimdiye kadar çektiğim videoların hepsi. Ayrıca yani hem sevap kazanıyorum hem e, yapmam gereken videomu çekiyorum. E, iş yapıyorsam temizliği Allah rızası için yapıyorum. Hem sevap kazanıyorum hem temizliğimi yapıyorum. Hem Allah bana öyle bir güç veriyor ki e, ben her şeyi daha kolay yapıyorum arkadaşlar. Onun için e, sizin de bu şekilde yapmanızı e, isterim. Bir deneyin arkadaşlar. Hani böyle dilinle söylemesen bile kalben düşünerek e, düşünsen bile e, bunun kat sevabı var. Yani sen e, durduğun yerde hiçbir şey yapmadan ne yapıyorsun arkadaşlar? Bol bol sevap kazanıyorsun. Ya bu kadar kolay işte sevap kazanmak arkadaşlar. Ee, sizin de öyle düşünüp birisine hediye verirse, ver, verdiğiniz zaman ya da bir işiniz iş yaparken, bir yemek yaparken bu şekilde düşünün arkadaşlar ve yani hiçbir şey yapmadan sevap kazanın. Günlük sadaka verin, haftalık sadaka verin ya da günlük olmazsa haftalık. O haftanın sadakası diye verin. Hani mesela o haftanın sadakası ya da aylık sadaka verin. O ayın sadakası diye verin ki o ayda e, mucizeleri yaşayacaksınız arkadaşlar. Mesela ben geçen gün sınava girerken bir on T L'lik hemen aklıma geldi. Alelacele bir on T L'lik sadaka gönderdim. Gerçekten iki tane sınavım vardı. Yani hep beş on alırken o derslerden bir tanesinden altmışa yakın aldım. Bir tanesinden de kırka yakın aldım. otuz yedi buçuk. Gayet iyi. Öbür sınavlardan daha iyi aldım. Yani öyle bir zihnim açıldı ki hani biraz da dikkat etseydim daha yüksek alabilirim. Yanlışları yapmasaydım daha yüksek alabilirdim. Yani küçücük minicik bir sadakanın bile bir sürü şey hem sevabı oluyor hem de işlerin güçlerin daha rast gidiyor arkadaşlar diyorum. Ve sabah erkenden uyanırsan ayrıca, ayrıca seher vaktinde uyanırsan onun da ayrı bir kendine şifa olarak dönüyor. Şifa, şifa yani seher vakti şifa arkadaşlar.
İşte böyle ben de bundan sonraki yaptıklarım ve bundan önceki yaptıklarım ya da sizlerin yaptıkları, evlatlarımın yaptıkları, torunlarımın hepsinin yaptıkları, kardeşlerim, çocukları, torunlar, yani hepimizin yaptıklarını Allah rızası için diye düşünüyorum. Yapılmış diye düşünüyorum ben kendim. Hep herkesin adına düşünüyorum. Yani siz de düşünseniz bile onun sevabını kat kat alacaksınız arkadaşlar. Yani bu basit bir sevap kazanma yöntemi. Tabii bu konunun başlığı ne olacak? Ee, bilmiyorum. İyi niyet. İyi niyet diye düşünür, düşünelim. İyi niyetli olunca her şey daha güzel olur arkadaşlar. Şimdilik bugünlük bu kadar. Gerçekten akşama kadar yattım. Bulaşıkları falan yerleştirirken de çekmedim. Bugün bu üçüncü videom. Ee, bir tane daha video çekebilirsem bu da dördüncü videom olur. İşte böyle. Sizi seviyoruz. Hayırlı geceler arkadaşlar.